Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere maske nasıl yapılır ikinci bölümüyle hepiniz karşınızdayım arkadaşlar. Birinci bölümde harika bir gaz maskesi yapmıştık arkadaşlar. Bu bölümde çok basit bir maske yapacağız arkadaşlar. Lazım olan bir adet peçete şöyle. Ben yedekten olsun diye iki tane aldım. Ondan sonra bir adet zımba ve ya bir adet dediğime bakma, yani iki adet lazım da. Bir de şöyle iki tane lastik. İlk baş hangisini seçeyim? Bu daha güzel. Evet arkadaşlar, şunu şöyle yelpaze gibi şu şekilde kıvırıyorsunuz arkadaşlar. Dur, yapamadım. Evet arkadaşlar. Bunu yelpaze şeklinde kıvırıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu biçime gelecek. Bir arka bir ön şeklinde bu şekilde kıvırıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şuraya lastiği takıyorsunuz. Şurayı kıvırıyorsunuz. Ve şurayı zımbalıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Güzel zımbalayamadım ama neyse arkadaşlar, idare eder. Sonra öbür tarafa da aynı şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maskemiz oldu. Şimdi bunu açıyoruz. Arkadaşlar. Şu şekil. Şu şekil açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bu kulağımıza geçiriyoruz. Buradan diğer kulağımıza geçiriyoruz. Ondan sonra oluyor arkadaşlar bu şekilde. Bir aynada bakın. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor işte, maske oluyor. Koronadan korunabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Bu maske yapımına ile koronadan korunabilirsiniz arkadaşlar. Bakayım kendime. Evet arkadaşlar, bakın. Ha ha ha. Maske gayet güzel olmuş arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Böylece koronadan korunabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize güle güle.